Merhaba arkadaşlar, Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere yeri krem, çiçekleri böyle tek renk olan harika bir yazma var. Ona model yapacağız beraber. İnşallah modelimi de beğenirsiniz. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Yazmama da çiçeklerimin çok uyduğunu düşünüyorum. Renkleri de öyle. Evet, videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Abonelik kesinlikle ücretli değil arkadaşlar. Sizin desteğiniz benim için çok çok değerli arkadaşlar. Evet, yazmama üç renk kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bir yeşilim var. Yazmama uygun yeşilim. Yazmamın kendi rengi var. Şöyle bir de krem rengi var. üç tonda yapacağım. Modelimi de hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bir ön hazırlık olaraktan çıkarttım. Evet, modelim bu şekilde arkadaşlar. Harika. Yazmama da gerçekten çok güzel uyduğunu düşünüyorum. Şöyle göstermek istiyorum sizlere de. Evet, modelim bu şekilde. Küçük dağlardan yeşili var. Yaprakları var. Bu şekilde harika bir oya. Evet, şimdi yeşilinden yapımına devam edelim arkadaşlar oyamızın. Ben her zamanki gibi ön hazırlık olan zürafamı çekip hazırladım. Sizler de isterseniz yapabilirsiniz, isterseniz de yapmazsınız. O tamamen size kalmış bir şey. Evet, modelimin yakından görünüşü de böyle arkadaşlar. Şimdi hemen dağdan devam edeceğim. Şöyle dört adet zürafamızı yapalım. Birinci zürafam, ikinci zürafam, üçüncü zürafam ve de dördüncü zürafam. Evet, şimdi en baştaki yaptığımız zürafanın içerisine geri dönüyoruz arkadaşlar. Şöyle ipimizi attık. İğnemizin arkasındaki ipi de geriden aldık ve şöyle ortalı bir şekilde, ne çok sıkı olsun buradaki ip ne çok gevşek arkadaşlar. Hemen şöyle ikinci zürafamın içerisine batıyorum.
Burada dağ yapacağız arkadaşlar. Hemen bir sonraki zürafamın içerisine battım. Aradaki ipimiz kalıyor. Hemen son yaptığımız zürafanın içerisine battım. dörttü üçe çıktı arkadaşlar zürafamız. Hemen son yaptığım zürafanın tepesine tekrardan batıyoruz. Dönüp bu şekilde ve bir sonraki zürafamıza iğnemize iki dolayaraktan battım ve bir sonraki zürafama batıyorum. dört, üç ve iki oldu şimdi arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığım zürafaya tekrardan giriyorum ve son zürafamı yaptım. Dağımız oluştu arkadaşlar. Şimdi son zürafamızın tepesine çıkıyoruz ve şu şekilde zemindeki zürafamıza iki dolayaraktan şöyle bir iniş yapıyoruz. Evet, burasını ayarlı yapın ki düzgün dursun oyanız. Hemen bu dağın aynısını iki tane daha yapacağız arkadaşlar. Hani şöyle arada iki tane dağ oluyor. Üçüncü dağımızın tepesine modelimizi koyacağız. İkinci zürafam. dört ile başlıyoruz. dört, üç, iki, bir diyerekten dağımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, aynısını yapacağım için burada durdurmak istiyorum. İki tane daha dağ yapalım. Üçüncü dağın tepesine çıkalım. Orada görüşürüz arkadaşlar. Evet, üçüncü dağımın biri yapmıştık zaten. İkinci, üçüncü yaptım. Üçüncü dağımın tepesine batıyorum arkadaşlar bu şekilde. Ve buraya üç tane küçük pırpır yapıyoruz. Birinci, ikinci, Ve de üçüncü. Evet, üçüncü pırpırımı da yaptım. Gene aynı yazmamdaki zürafama iniş yapıyorum. Ve buradaki gibi ara dağlarımızı yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen dört adet zürafamı yapacağım. Daha sonra alt zemin bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yeşil kısmı. Şimdi buradaki yeşildeki yapraklarımı yapmak istiyorum. Şunları hemen iğneme ip takacağım. Evet. Yeşil ipimi tekrardan taktım. Pırpırların en baştaki yaptığımın içerisine ipimi sabitliyorum. Ve buraya üç tane küçük pırpır yapıyorum. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Ve de üçüncüyü yaptım. En son yaptığım pırpırın tepesine çıkıyorum. Ve kalan iki tane pırpırımın üzerine geri dönüp zürafa yapıyoruz. Burada küçücük bir badem yapmış olacağız arkadaşlar. Şimdi son yaptığım zürafamın tepesine çıkıyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyoruz. Şimdi bu zürafamın tepesine çıkıyorum. Ve burada ipimi dibinden kesiyorum. Bu birinci yaprağımız. Şimdi şuradaki yere aynı yaprağımızı tekrarlayacağız arkadaşlar. İki tarafı yaprak olacak. Hemen gene aynı şekilde üç tane pırpır yapacağım buraya da. İpimi sabitleyeyim.
üç pırpırımı yapıyorum. Az önceki işlemin aynısını yapalım arkadaşlar. Buradaki badem, küçük bademimizi buraya da yapacağız. Evet, bu tarafa da bademimi yaptım. Kestim arkadaşlar. Küçük küçük de yaktım. Bu şekilde yaprağımız hazır. Şimdi krem rengi ipimi taktım. Şu ortadaki pırpırımızın içerisine ipimi sabitleyeceğim. Bu şekilde. Ve buraya çok büyük de değil, çok minnak da değil, normal altı tane pırpır yapacağız. Şöyle boyutunu göstereceğim size. Evet, bu şekilde pırpırlarımız olacak. altı adet pırpırımız. Evet, ikinciyi yaptım. Evet, altı adet pırpırımı bu şekilde yaptım. Şimdi son yaptığım pırpırımın tepesine çıkıyorum. Düğüm işi yaparak şöyle iğnemizin arkasındakini de arkadan ağır geçiriyoruz. Evet. Şimdi bu yaptığımız pırpırlara zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Hepsine teker teker sondan başlayarak bu şekilde zürafa yapacağız. beş adet zürafamız olacak arkadaşlar. İkinci zürafam, üçüncü zürafam, dördüncü zürafam ve son zürafamı yapıyorum. Ve krem rengi ipimi de dibinden kesiyorum.
Şimdi hemen renkli ipimi takıyorum. Evet, renkli ipimi taktım. Şimdi en baştaki pırpırımızın içerisine ipimi sabitliyorum. Evet. Şimdi hemen buradaki zürafamızın içerisine böyle sık iğne gibi battım ve buraya küçük bir pırpır yaptım. Evet. Şimdi pırpırımızın üzerine çıkıyoruz. Ve hemen dibine tekrardan iniş yapıyoruz. İkili sinek kanadı olmuş oldu burası. Hemen üzerine tekrar çıkıyorum. Aynı yere tekrar iniş yapıyorum. Bu şekilde elinizle ayarlayın arkadaşlar. Evet, birinci yaprağım oldu. Hemen ikinci zürafamın içerisine giriyorum. Aynı sinek kanadını buraya da yapıyorum. Küçük bir pırpırla başlıyoruz. Tepesine çıkıyorum. Hemen dibine tekrardan iniyorum. Tekrardan tepesine çıkıyorum. Ve dibine iniyorum. Evet, hemen yanındaki zürafama giriyorum. İkinci yaprağım oluşmuş oldu. Aynısını bu tarafa da yapıyorum. Evet, üçüncü yaprağımı da aynı şekilde Yani böyle arkadaşlar beş zürafa yapmıştık. O beş zürafanın üzerine bu şekilde yapıp bitireceğiz. Çiçeğimizi tamamlamış olacağız. Dördüncü yaptım. Beşinci deyim arkadaşlar. Yine aynı şekilde şöyle ikili birinci yaptım. İkili sinek kanadı. Şöyle hemen tepesine çıkıyorum. Ve dibine de inip makasla dibinden ipimi kesiyorum arkadaşlar. Evet, çiçeğimizin motifi tamamlandı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle kameramı da bir odaklayayım. Evet. Şöyle ütülendi miydi de zaten harika bir çiçek oldu. Şöyle de göstermek istiyorum. Çok hoş bir model. Yazmasına da çok güzel yakıştı. Evet. Bugünlük de modelim bu kadar arkadaşlar. Size böyle değişik, güzel, hoş modeller paylaşmaya devam edeceğim. Öbür videomda belki tığ oyası gelebilir. Belki gene aynı iğne oyası gelebilir. Beni takip etmek isteyenler kanalıma abone olup videomu beğenirse, ondan sonra zil sesini de aktif haline getirirse yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirler. Sizlerin desteği de gerçekten benim için çok çok önemli arkadaşlar. Evet, bugünlük de videom bu kadar. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.